yirmi üç Nisan bu ülkede her çocuğun üzerine doğar doğmaz iliştirilmiş ve oradan asla alınamayacak bir bağımsızlık hediyesidir.
yirmi üç Nisan çocuk demek.
yirmi üç Nisan meclis demek.
yirmi üç Nisan bayram demek. yirmi üç Nisan ulusal egemenlik demek. yirmi üç Nisan gelecek demek. yirmi üç Nisan dünya çocukları demek. yirmi üç Nisan coşku demek.
yirmi üç Nisan bağımsızlık demektir.
yirmi üç Nisan geleceğin büyükleri demek.
yirmi üç Nisan biz demek.
yirmi üç Nisan sevinç demek. yirmi üç Nisan mutluluk demek. yirmi üç Nisan demek milli bayram demek. yirmi üç Nisan kardeşlik demek. yirmi üç Nisan barış demek.
yirmi üç Nisan umut demek.
yirmi üç Nisan ay yıldızlı al bayrak demek.
yirmi üç Nisan milli değer demek. yirmi üç Nisan Türkiye demek.
yirmi üç Nisan birlik ve beraberlik demek.
yirmi üç Nisan armağan demek.
yirmi üç Nisan bahar demek.
yirmi üç Nisan şenlik demek.
yirmi üç Nisan tüm ulus demek. yirmi üç Nisan sevgi demek. yirmi üç Nisan gökyüzü demek.
yirmi üç Nisan mutlu yarınlar demek.
yirmi üç Nisan renkli düşler demek.
Nisan Cumhuriyet yönetimi demek.
yirmi üç Nisan gökkuşağı demek.
yirmi üç Nisan özgürlük demek.
yirmi üç Nisan Türk halkı demek.
yirmi üç Nisan milletin kalbi demek.
yirmi üç Nisan emanet demek.
yirmi üç Nisan güçlü bir ışık demek.
yirmi üç Nisan demek Atatürk demek.
Farklı yerlerde olsak da aynı duygu ve coşkuyla Türkiye Büyük Millet Meclisi'nin kuruluşunun yüz birinci yıl dönümünde tüm dünya çocuklarının ve siz çok sevdiğim öğrencilerimin yirmi üç Nisan Ulusal Egemenlik ve Çocuk Bayramı kutlu olsun.